Samsunlu vatandaşlara sizce hayat ne zaman normalleşir diye sorduk. Bakalım ne yanıt vermişler.
Şimdi uzmanların dediğine göre, oradan aldığım, edindiğim intibaya göre e, sanıyorum e, Mart'tan sonra. Değişebilir çünkü aşı bulunduktan sonra çoğu şeyler kolaylaşır. Şey, sosyal mesafe olayının bu kadar sıkı olmaz.
Sağlık Bakanlığı'nın müthiş bir çalışması var ama ne zaman düzelir, ne zaman düzelir onu Allah bilir. Yine de bizim elimizde.
Aynı söylüyorum ya, aynı şeyi söylüyorum. Millet çok duyarsız. Yani kendi kendine düşünmüyor millet. Sen kendini düşünmezsen karşındakini düşün.
Bence normale yani bir üç dört ayı daha bulur diye düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Çünkü insanlarımızı görüyoruz. Bak sokaklarda hiç kimsenin maskesi yok. Yani maskesiz ol- olmak demek zaten normale dönmeyeceğiz anlamımıza gelir. Maalesef bizim insanlarımız duyarsız.
Bizce e, vatandaşımızın anlayışı ve uygulamasına bağlıdır. Kültürlü insan çabuk uyum sağlar. Biz inatçı, ters bir insanız.
Ülke normale ne zaman döner? Tedbir alırsa iki ay. İki ayda her şey normale döner.
Birincisi, eğer şayet fiziki kurala öncelikle riayet ettiğimiz takdirde, temizliğe riayet ettiğimiz takdirde, yani efendime söyleyeyim, maskemizi taktığımız takdirde şey olarak ben inanıyorum ki belli ölçüde büyük faydalar sağlayacak.
İki seneyi bulur, belki de daha fazla. Millet dikkat etmiyor. Bakın şöyle bir baktığınız zaman çoğu maske burunun altında. Herkeste maske var ama burun altında.
Eğer bu insandan insana gerçekten bulaşıyorsa etrafımızda maskesiz dolaşan bir sürü insan var. Bir şey dediğin zaman sen suçlu oluyorsun.
Tedbirleri çok iyi alırsak erken döner. Tedbirleri alamazsak hayatın ne zaman döneceğini belli olmaz. Cenab-ı Allah'ın bir azimeti bu.